Sürekli kalite Erişyem'in sunduğu Doğadan Sofraya devam ediyor.
Evet değerli izleyenler, halden pazara, pazardan da malzemeleri aldıktan sonra Büyükçekmece Saklıköy'e geldik. Burada menemen tarifini aldık ama yine yapması bize kaldı. Şimdi domatesimiz, soğanımız, biberimiz, yumurtamız, tuzumuz, yağımız hepsi var. Piknik tüpümüzü de aldık. Şimdi menemeni hem tarif edip yapacağız. Sonra da afiyetle denize nazır bir şekilde keyifle yiyeceğiz. Menemen tarifini alırken genelde izleyenlerimiz de görüştüklerimizde soğanlı tavsiye ettiler. Zaten biz de evde soğanlı yapıyoruz. Allah'tan soğanlar gözümü yakmadı. Henüz yakmadı. Bakalım İnşallah yakmaz. Evet, biberleri de ince ince doğruyoruz. Soğanın üzerine biberi de katacağız. Daha sonra domatesleri koyacağız. Bu biberi ele aldıktan sonra bir de göze sürünce, farkında olmadan unutunca çok fena oluyor. Hiç denedin mi sen Emre? Denemedin mi? Deneme zaten. Domatesleri de doğruyoruz. Bu arada ulaştırmadan arkadaşımız Hakan bize yardım ediyor. Bir yandan domatesleri doğrarken bir yandan soğanımız kavruluyor. Hakan, evde menemeni kim yapıyor? Tabii ki. Niye tabii ki dedin? Sen yapmıyor musun?
Ben hiç yapmadım abi.
Bekarken de mi? Bekarken de yapmadın mı? Aynen. Menemen bütün cumhurbaşkanlarının, başbakanların, siyasetçilerin yediği ortak yemektir aslında. Çünkü hep öğrenci evlerinde, üniversitede okurken böyle menemen vazgeçilmez bir yemektir. Makarna ile birlikte. Makarna, menemen, öğrenci yemeği.
Evet, çevreden arkadaşlarımız da bizi yalnız bırakmadılar. Hoş geldiniz. Vallahi yemeğe ortak çok çıktı Hakan. Biz bu kadar düşünmemiştik. Neyse, domatesi bol almıştık zaten. Hepimize yeter. Nereye kaçtı bunlar ya? Vallahi başına aldım belayı. Emre yeter mi bu kadar? Doğra doğra bitmiyor arkadaş bu. Yeter mi? Daha doğramıyorum. Yeter arkadaş, ben aşçı mıyım ya? Programı yemek programına çevirdiniz. Haydi domatesler de dökelim. Tuzunu da ekleyelim. Kameraman arkadaşımız Emre'nin bugün böyle neden menemen diye ısrar ettiğini ben programın sonunda anlamış bulundum. Anlaşılan bir menemen yiyesi varmış ve bizi buraya getirip burada bir menemen keyfi yaptırası varmış. Bunu programın sonuna doğru anlayabildim. Şimdi domatesimiz kıvama geldi. Yumurtaları da kırdıktan sonra bu iş tamamdır. 3 tane yumurta yeter. Olmuş mu?
Evet, bir de ben bakayım.
Bak kardeşim bak. Afiyet olsun. Evet değerli izleyenler, bu hafta programımızda Doğadan Sofraya programında İstanbul Yaş Meyve Sebze haline gittik. Ardından Beylikdüzü Semt Pazarı'na gittik. Pazarda gezerken malzemelerimizi aldık. İşte Adana'dan gelen domatesi aldık. Mersin'den gelen biber, yine Antalya'dan gelen soğan, hepsini karıştırıp menemenimizi yaptık. Enver'in de yoğun isteği üzerine geldiğimiz bu yerde menemenimizi de yaptık. Artık sizlere veda ediyoruz. Haftaya bir başka mekanda, başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sürekli kalite Erişyem Doğadan Sofrayı sundu.